Suriye'ye askeri güç gönderilmesi elzemdir. Terör devleti İsrail'in çok da uzun olmayan bir zamanda Türkiye'ye de musallat olacağı ve ülkemizi de İran gibi ani bir saldırıyla felç etmeye çalışacağı ihtimali her zamankinden yüksektir. Sebebi Suriye'de veya Kıbrıs'taki bir hadise de olabilir. Artık, velev ki bizlere yapılmasa da, dayanılmaz hale gelen İsrail zulmünün sebep olduğu öfke veya İsrail'in Türkiye'den çekinmesi de olabilir. İnsan bilmediği şeye düşmandır derler. İsrail de Türkiye'nin gücünü bilemediği için düşmanlığı ve huzursuzluğu daha da artıyor ve rahatlamak için bir gece ansızın Türkiye'ye saldırabilir. Cesaret insanı harekete geçirdiği gibi korku da harekete geçiriyor. Birçok katil korkak olduğu için öldürmüştür. Öyle ya da böyle bir düşman pusuda bekliyor ve Suriye üzerinden Türkiye'nin cesaretini yokluyor. Tıpkı İran ve Hizbullah'ı yokladığı gibi. Bu iki aktör İsrail ile karşılaşmaya cesaret edememişti. Çok konuştular, büyük sözler söylediler ama eyleme geçemeyince blöf yaptıkları anlaşıldı ve sonunda lider takımı yok edildi. Halbuki tiyatro yapmak yerine cesur olsalardı durum farklı olurdu. Şimdi Türkiye ve Türk ordusu da benzer bir imtihandan geçiyor. İsrail Suriye'de eylem yaparken Türkiye'ye de mesaj veriyor. Her saldırıdan sonra Türkiye'nin tavrını merak ediyor. Doğrusu Suriye'de Esed'in devrilmesinden sonraki süreçte İsrail daha etkin bir rol oynadı. Şam'ın güneyini kalıcı olarak almasının yanı sıra Dürzileri de korumasına aldı. Muhtemelen Dürzi bölgesi Suriye'den temelli olarak koparıldı. Ancak İsrail yetinmiyor. Bir yandan Alevileri devlet ya da özerklikle umutlandırırken, diğer yandan YPG'nin Suriye ordusuna entegre olmasını engellemeye çalışıyor. Böylelikle hem Suriye dörde bölünecek, hem de Türkiye'de devam eden barış süreci bitecek. Belki Türkiye yine terör operasyonları yapmak zorunda kalacak. Dolayısıyla Türkiye için Suriye'de birkaç yıl öncesiyle bugün arasında bir fark olmayacak. Suriye dilimlenip İsrail'e lokma olurken, bıçağın acısını da Türkiye hissedecek. Tabi tüm bunlar, Türkiye geç olmadan harekete geçmezse olacak. Artık belli oldu ki biraz daha beklenirse, Suriye'de İsrail'in istediği şekilde bir panorama oluşacak. Bunun engellenmesi için en gelişmiş silahların ve bir kısım askerin Suriye'ye gönderilmesi gerekiyor. Böyle bir kararın meşruiyeti tartışılamaz. Bir kere Suriye hükümeti Türk askeri varlığına karşı değil ve onların da faydasına. Bu durumda başkasının ne dediğinin önemi yok. Diğer yandan YPG terörüne diş göstermenin vakti gelmiştir. Ya Şam'ın ve Ankara'nın yanında durarak var olacaklar ya da Tel Aviv'e militanlık yaparak yok olacaklar. YPG öyle görünüyor ki sert gücü görmeden kararını vermeyecek. Şayet Suriye'de Türk askeri gücü bulunursa karar vermeleri hızlanabilir. Havucu görünce pek kımıldamadıklarına göre sopayı da göstermek dışında çözüm kalmadı. Suriye'ye güç yığmak muhtemelen YPG'yi beri tarafa itecektir.
Öte yandan YPG müspet bir karar verse bile, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve İsrail'in planlarının boşa gitmesi için askeri gücün Suriye'de bulunması elzemdir. Suriye'de savaş uçakları da olacak, füzeler de olacak, asker de olacak. Bu elbette ki anlayana bir mesajdır. Ancak mesajın doğasında işgal veya saldırganlık yerine Türkiye'nin savunulması var. Ancak birileri saldırırsa, savunmadan saldırıya da geçilir ve varoluşsal bir savaşa da girilir. Görüldüğü kadarıyla devlet ricali de tehdidin tehlikesi ve yakınlığı konusunda alarmda ve tedbirler için ellerinden geleni yapıyorlar. Bizler yine de icizane onlara destek olmak niyetiyle mevzuya nasıl baktığımızı yazmış olalım. Kılıç kınından çıkarsa, kaleme yer kalmasa bile, kalem kılıçtan uzakta durmasın.